Merhabalar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yazmam var turkuaz renginde. Üzerine de görmüş olduğunuz mavi ve kendi turkuaz rengindeki ipimle güzel ve gösterişli avurduran bir modelin yapılışını paylaşacağım. İp numaralarımı söylüyorum hemen. 130 numara mavi ipim saks mavisi. Yeşil ipim 729 ve turkuaz rengindeki ipim de 294 numaralı polyester ip, leylak marka iplerimi kullanacağım. Eğer şu an kanalıma abone olmadan izliyorsanız, ilk kez kanalımı, videomu ziyaret etmişseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra kanalımın üstündeki bildirimler var. Bildirimlerden en üsttekini tüm olarak da aktif ederseniz her gün aynı saatte paylaştığım yepyeni iğne oyası modellerimi kaçırmadan ilk izleyenlerden olursunuz. Emeğime de destek olarak videomun altındaki beğeni butonuna basıp yorumlarda da düşüncelerinizi belirtirseniz desteklemiş olursunuz. Destekleyen herkese teşekkür ediyor. Bugünkü modelimin yapılışına başlıyorum. Evet arkadaşlar, yazma üzerine bu şekilde bir ara model koyacağım. Önce arasına bir tane zürafa bırakıyoruz ve yanındaki zürafaya geçiyoruz. Yaptığım zürafamın içinden geri geldim. Buranın içerisine zürafa yapıyorum. Şöyle 3 tane zürafa yapacağım. Modelimin kendisinde de kullanacağım için bunu tercih ettim. Aralarında minik çamlar yapıyorum. 3 zürafadan sonra baştaki zürafadan iğnemizi takıp ipimizi üzerinden atıyoruz. Yanındakine batarak sayımızı eksiltiyoruz. 2 tane zürafaya düşürdüm. Baştakine tekrar alıyorum. Yukarıdaki son zürafanın da tam ortasına düğümümü atıp ipimi yukarıya aldım ve önündeki ilk zürafaya düz ve gergin bir şekilde indiriyoruz. Bu şekilde ara modellerimiz olacak. Şimdi modelimi koymak üzere arasının zürafasını yapıyorum.
İstediğiniz aralıkta bırakabilirsiniz burada. Şöyle 6 tane zürafa yaptım. Hemen çok aralık olmasın diye 7 ve 8 bir tane daha yapıyorum. Ara modelim için tekrar başlıyorum. Bu araya motifimi koyacağım orta kısmına. Tekrar bir tane daha zürafa yapıp içinden geri geliyorum. 3 tane zürafa yaparak yan taraftaki gibi ara modelimi oluşturuyorum. Alt kısmını hazırlayacağım. Zeminini hazırladıktan sonra geleceğim arkadaşlar. Şöyle ara modelimi yeşilde hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada biraz krem ip kullanacağım. Arada 8 tane zürafa vardı. Bundan dördüncüsü 1, 2, 3, 4 ve beşincisi 5. ile dördüncüsünden tutturup buraya küçükçe bir yuva oluşturacağım. Şöyle yuvamı oluşturdum. İçine bunun önce bir tane düğümlüyorum ve pırpırlar yapıyorum. Şöyle pırpırlar yapacağım. 6 tane oldu.
7. Hemen burayı 11'e tamamlayacağım ve geleceğim arkadaşlar. Şöyle 11 tane pırpırımı hazırladım. Şimdi bunun üzerine kullanacağımız rengimizi takıyoruz. Baştaki pırpırdan düğümümü atarak şimdi bunların üzerine zürafa yapacağım. Her birine batıyoruz sırayla. Şimdi başa kadar getirdim. Tekrar bir sıra daha geçeceğim. Burada sıfırladım. Şöyle getiriyorum başa kadar. Şöyle başa kadar geldim. Şimdi buradan sonra şu son yaptığımın içine bir tane düğüm atıyorum. Ve buraya pırpırlar yapıyorum. Şöyle pırpırlarımız.
3 pırpır yaptım. Yanındakini düğümlüyorum. Buraya da 3 tane yapıyorum. Şimdi pırpırlarım bu büyüklükte. Bütün zürafalarımın içerisine pırpırlar yapacağım. Yapıp hazırlayıp tekrar geleceğim. Şöyle pırpırlarımı yaptıktan sonra hepsini bir iğneme topluyorum. Baştakilerini yaptım. Şimdi kalanlarını da ne yapacağım? 1, 2, 3'er tane pırpırım vardı. Şöyle hepsini üst üste toplayıp düğümümü atıyorum. Tekrar 1, 2 ve 3'ünü toparladım ve düğümümü attım. Şimdi şuradaki bıraktığımız aralara sık iğne yapıyoruz. Baştakini sayıyoruz. Kalan kısımlarda aynı sayıda hazırlıyoruz. 9-10 tane yaklaşık olarak yaptım. Daha sonra hemen yandakine bağlıyorum ve yine buraya da 10 tane sık iğne yapıyorum. Bütün araların içerisini bu şekilde sık iğne ile dolduracağım. Şimdi modelimi bu şekilde hazırladım. Burada biraz sarı renkli ip kullanacağım. Bunun için şöyle yatırıyorum ve yine en alt kısımda tutturduğum gibi her iki zürafadan tutturup buraya yuva oluşturuyorum şöyle. Diğer yanındakine de batıyorum.
İçine bir düğüm atacağım ve pırpır yapıyorum. Şu aradaki deliği kapatması için ve büyüklüğünü de ona göre ayarlıyorum. Şöyle tırnağımıza da bastırarak modelimizi tamamlamış oluyoruz. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarak ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşarak destekte bulunursanız çok sevinirim. Destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyor. Bir sonraki yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.